Herkese yeniden merhaba. Kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben İlkdoğu Niğde yolcusu kalmasın diyoruz ve artık 4. sınıfı hep beraber başlatıyoruz. Yoğun bir market sezonundan beraber bitirmiş olduk. Son attığım shorts videolarıyla zaten bunu da sizlere göstermiştim. Carrefour'da da çalışmıştım. Şimdi artık o serüven bitti. Yeni bir serüven başlıyor. Artık 4. sınıf oluyorum. Çok heyecanlı, zorlu bir süreç beni bekliyor. Hep beraber başaracağız. AGS'de çalışacağız, derslerde çalışacağız. Umarım her şey çok güzel olur. Çok heyecanlıyım. Son dakikalara kaldım birazcık. O bavullar falan bir türlü toplanmadı ama sonunda her şey tamam oldu. Hadi gelin sizlerle beraber 4. sınıf üniversite vloglarını başlatalım. O zaman sonra görüşürüz.
Bazen her zaman her anınızı planlayamazsınız. Ben de son dakikaya kadar hep çalıştım iş yerinde. Sonra da bileti aldığım gibi zaten direkt okulun yolunu tuttum. Oldukça yoğun bir maratona gireceğimi biliyordum. Bu yüzden evden ayrılırken ilk başta üzüldüm ama sonradan da mutlu oldum. Çünkü bu yıl başarırsam hem mezun olacağım hem de kariyerim için güzel adımlar atacağım. Yani atanırım atanamam orasını bilmem ama atanamazsam bile kendi edebiyat kanalımı açıp oradan da ilerleyebilirim, oradan da devam edebilirim. O yüzden hayallerim çok büyük. Umarım bu hayallerimin hepsini tek tek gerçekleştiririm sağlıkla diyorum. Antalya'ya geliyorum burada. Antalya'da birazcık yemek yedikten sonra burada artık tam olarak bir 14 saat falan geçti ve ben artık Niğde'ye vardım. Sabah saatlerindeyiz. O kadar böyle yorgunluktan bitik haldeyim ki gördüğünüz gibi her yerim şiş zaten ama hani yüzüm gözüm hep böyle şişmiş, böyle baloncuk gibi böyle. Ve artık işte burada yavaş yavaş Niğde'ye hani yaklaşıyoruz. Yaklaşıyoruz dedim, daha 2 saat falan var herhalde Niğde'ye. Kamerada biraz buğulanmış. Size birazcık böyle etrafı gösteriyorum. İlk gün gerçekten güzel geçti. Yani tam böyle geçen yılki yaptığım sunum kombinleri bugün artık günlük hayatıma uyarlıyorum. Çünkü hani yaşıma bu şekilde yakıştığını düşünüyorum işte. Normalde ben geçen sunumda böyle şeyler takıyordum ama bunları artık günlük hayatıma da uyarladım. O yüzden işte saat kombinleri falan da yaptım. Zaten onu da göreceksiniz. Size günaydın diyorum. Bazamın altıyla beraber her yeri güzelce silerekten öncelikle bir yurda yerleşme sürecine hemen hızlıca bir giriyoruz. Aldım yüzey temizleme mendilimi, güzelce her yeri siliyorum. Böyle lavantalı bir yüzey temizleme mendili evden getirmiştim zaten. Bir yandan da ufak bir shorts videoları çekmeye çalışıyorum ama hepsini tam çektim inanın bilmiyorum. Çünkü yoldan geldim, hızlıca hemen eşyalarımı yerleştirip okula gitmem gerekiyordu. O yüzden böyle hızlıca ufak ufak da olsa bir şeyler çekmeye çalıştım.
Ben geldim. Şöyle gelir gelmez hızlıca temizliğe giriştim. Yüzey temizleme mendiliyle bütün dolabı şöyle baştan aşağı bir güzel silelim ki yeni döneme hazır olalım ki dersime yetişebileyim. Şöyle güzelce her yeri siliyorum.
Hadi bakalım 4. sınıf o zaman başlasın.
Bavulları hızlıca boşaltırken annemin bana koyduğu limonlu domatesi, ay domatesi diyorum, salatayı da burada size gösteriyorum. En azından dedi ki bana gider gitmez sen şimdi yol yorgunusun, hiçbir yere gidemezsin, aç kalma dedi. O yüzden bana böyle bir şeyler koymuştu. Çok krem de koymuş. Canım annem benim işte anadır ya. Vallahi anadır, ne diyeyim artık, vallahi çok duygulandım. Çok krem koyduğunu bilmiyordum orada. Sonradan görünce zaten çok mutlu oluyorum. Takılarımı hemen böyle astım. Ben böyle çok hani pratik olduğunu düşünüyorum. Çantalarımı okulda kullanacağım çantaları astım. Gördüğünüz gibi bunlar artık farklı çantalar. Hani okul çantalarımı birazcık değiştirdim. Daha böyle bir tık daha hani 4'e uygun aslında çantalar almaya çalıştım. Hep aynı şeyleri giymek istemedim. Sonra da hızlıca artık okula hazırlanma süreci başlıyor. Öncelikle saçlarımı kuruttum. Sonradan dedim ki şöyle düzleştiriciyle birazcık şekil vereyim dedim. İlk başta dedim ki acaba şöyle dümdüz mü kullansam? Sonra dedim ki birazcık dalga olsun. Zaten saçlarım katlı kesim olduğu için. Bu arada size bir şey söyleyeyim mi? Katlı kesimi yani iyi ki de kestirmişim. O kadar rahatım ki. Hem yazın çok rahat bir şekilde kullandım hem de şu anda güzel bir şekilde şekil verebiliyorum. Düzleştiriciyle çok hafif dalga yaptığımda bile gerçekten çok güzel duruyor. Ve saçlarım olduğundan daha da hacimli duruyor. O yüzden böyle saçlarımı ufak da olsa birazcık böyle dalgalar veriyorum. Kombinim de bu şekilde oldu. Dediğim gibi videonun başında tam böyle sunumlarda yaptığım kombinin aynısını artık günlük hayatıma da uyarlıyorum. Zaten zamanla yıl içerisinde almak istediğim kıyafetler de var. Onları da zaten beraber deneyerek almak istiyorum. LC'ye veya Defacto'ya gittiğim zaman oradan da böyle yelek tarzı, gömlek tarzı, üstüme tam oturan böyle şeyler de almak istiyorum. Şimdilik elimdeki kombinleri yapayım. Sonra zamanla sırayla zaten almak istediğim kombinleri beraber alacağız. Beyaz pantolonu falan da almayı düşünüyorum. Öyle güzel güzel şeyler aklımda var. İşte bu şekilde saçlarımı yapıyorum. Sonra hızlıca makyaja geçiyorum. Saçlarımın bitmiş hali bu şekilde. Böyle dalgalı dalgalı güzel oldu. Kombinimiz de bu şekilde oldu. Şimdi gelin beraber makyaj yapalım. Bu kısımları shorts videosu benimle işte okulun ilk günü hazırlığı videosu çektiğim için o yüzden böyle dikey formda şu anda. Ama sonra zaman içerisinde dediğim gibi hem shortsları hem de normal işte vlogları daha sık atmaya elimden geldiğince çalışacağım. Bu yıl umarım güzel geçecek. Bu arada odamda yeni bir okul diyorum, oda arkadaşımız var. Kendisi 1. sınıf. Şimdilik güzel anlaştık. Bir diğer kişi daha odadan gitti. Onun yerine de zaten çok sevdiğimiz aynı moda tasarımcısı okuyan arkadaşımın arkadaşı geldi. Yani odada şu an iki moda tasarımcısı, bir edebiyat bir de adaletçi var. Şimdilik her şey yolunda gidiyor bu arada. Sizler de söylemişsiniz odanı değiştir değiştir diye. Ben odamı değiştirmedim. İşte o kişi kendisi hani gitti odadan. Hani zaten şöyle rahattım. İşte sadece işte birkaç kişiyle hani sorunum vardı. Kendileri de odadan gidince zaten öbürü de mezun olunca odaya başka kişiler geldi. Maşallah deyin, şu anda güzel anlaşıyoruz beraber. Birinci sınıftaki arkadaşımız da çok tatlı çıtı pıtı bir kız. Gerçekten güzel biri. Bir moda tasarımcısı okuyan Zaten daha önceden tanıyordum. O yüzden şimdi güzel gidiyor, anlaşıyoruz hani odamla. Umarım yıl içerisinde de böyle olur. Geçen yılki gibi olmasını hiç istemiyorum çünkü. Şimdi zaten okulun ilk haftalarındayız. Zamanla AGS kitapları da alacağım. Beraber sizinle AGS günlüklerine de başlayacağız Allah nasip ederse. Güzel güzel ders falan da çalışacağız. O yüzden şimdi her şey yolunda gidiyor. Bana dua edin. Umarım bu yılı gerçekten güzel geçer ve YouTube için de verimli geçmesini istiyorum. Sizlere böyle bol bol vloglar, shortslar atmak istiyorum. Daha çok kanalıma ve kendime aslında odaklanmak istiyorum. Bu yılki önceliğim kanalım ve kendim. Gerçekten kanalımı da büyütmek istiyorum. Kendimi de ilerletmek istiyorum ders konusunda. Makyajın da artık yavaş yavaş sonlarına geldik. Sürekli zaten aslında yazın da yaptığım ve kullandığım makyajları bugün sizlere aynı şekilde yaptım. Eyeliner çekmek istedim ama eyelinerımı evde unuttuğum için Maybelline eyelinerımı farla eyeliner çektim. O da bence gayet başarılı oldu. Yine çok severek kullandığım ürünlerle şöyle bir makyaj yaptım. Cildimde bu ara sivilce problemi yaşıyorum. Henüz doktora gitmedim. Ama en azından doktora gidene kadar şimdi fondötenle idare edebilirim. Çünkü cildiyeye gittiğim zaman gerçekten 2000 liraya kadar çok fazla masraf çıkıyor. Sürekli yani o ürünler gerçekten çok pahalı. O yüzden ben de bir süre sanırım biraz okula fondöten sürerek gideceğim. Çünkü cildimde aşırı böyle şu anda bir sivilce var, kızarıklık falan var. Hani okulda öyle görünmesini istemiyorum. O yüzden böyle yaptım. Allık sürüyorum. Sonra rujumu falan sürüyorum işte. Burada da ilk shorts videomu aslında sizlere çekmiş oluyorum. Hani 4. sınıfın ilk shorts videosunu. Böyle mat bir makyaj yapmış oldum. Ama güzel oldu. İçime çok sindi gerçekten. Umarım bütün yılımız güzel ve mutlu geçer. Saç makyajı da bu şekilde oldu. Şöyle gördüğünüz gibi saçlarım hafif dalgalı, saatimle ve küpelerimle bu şekilde altın tonlarda aslında bir kıyafetle kombin yapmış oldum takılarımla beraber. Ve sonuçta bu şekilde görünüyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Yakıştırdınız mı? Okulun ilk gününde böyle giyer miydiniz? Lütfen yorum yazmayı unutmayın. Bu şekilde oldu. Şimdi Converse giyiyorum ama sonradan yine kendime spor ayakkabılar alacağım zaten. Siyah ve beyaz spor ayakkabı. Şimdi böyle Converse'imi giyeyim. Bavuluma her şey sığmadığı için topuklu ayakkabılarımı henüz getirmedim. Ama onları zaten daha sonra ailem kargo gönderecek. İçinde işte defterlerimin falan olduğu, diğer aldığım eşyaları da gönderecekleri için sonradan yine topuklu ayakkabılarla beraber yine güzel güzel kombinler yaparız. Onları da zaten yıl içerisinde sizlerle beraber paylaşıyor olurum. Kamera arkasında böyle birçok kez deneme yapıyorum. Hangi açıdan daha güzel çıkıyorum, hangi açıdan daha güzel oluyor tarzında. Sonra da en uygun olanı zaten short videosunda sizlerle paylaşıyorum. Son artık hazırlanma süreci de bitiyor ve bu şekilde görünüyorum. Yanıma ceketimi alıyorum ne olur ne olmaz diye, çünkü hava gerçekten soğuk olabiliyor. Daha sonrasında okula gidiyorum. Okulda çok bir ders işlenmiyor. Sadece genel hani halk edebiyatında ne işleneceğine dair bir tüyolar alıyoruz. Sonra yurda geliyorum, yemek yiyorum, akşam yemeğimi.
Herkese yeniden merhaba dostlarım. Gördüğünüz gibi artık yurt odamdayım. Yerleştim. Şöyle eşyalarım da burada duruyor. İnanılmaz heyecanlı maratonun içerisine artık girmiş bulunmaktayız. Dün ilk dersime girdim. Birazcık ders işleyişi hakkında konuştu hocamız. Ve aslında halk edebiyatında göreceğimiz dersler, bu aşık edebiyatı ders kavramı AGS'nin içerisinde sorulacak sorular içerisindeymiş. Yani KPSS'ye de aslında bize hazırlamış olacak.
Birazcık bunlardan bahsettik. Yurda yerleştim falan ettim derken gerçekten çok yoruldum. Öğlene kadar uyumuşum zaten, size hani öyle söyleyeyim. Şimdi de hazırlandım. Ebru ile beraber Carrefour'ya gideceğiz. Oradan işte eksiklerimizi falan alacağız. Kağıt alınacak. Kağıt diyorum pardon, peçete alınacak, ıslak mendil alınacak, kaşar peyniri, meyve. Kısacası aslında bugün bayağı bir alışveriş yapacağız. Siz de benimle beraber geliyorsunuz. Ben de bugünü vloglamak istiyorum. Beni yine öksürük <coughs> tutuyor. <coughs> Yapacak bir şey yok. Ara ara oluyor yani, çünkü Kaş havası ile Niğde havası gerçekten çok farklı. Şimdilik iyiyim. Öyle devam edelim o zaman vlogumuza. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. 4. sınıf maratonunda siz de benimle berabersiniz değil mi? Beraber olduğunuzu biliyorum. Uykuluyum birazcık, ne yalan söyleyeyim. Çünkü dün hani yoldan geldim, apar topar hazırlandım. Bavulları açtım. Hemen hızlıca duş alıp direkt okula gittim zaten. O yüzden iyi bir maraton yapmış oldum. Bugün de eksiklerimizi alacağız ve artık tam anlamıyla yurda yerleşmiş olacağız. Meyve falan alayım çünkü benim vücut direncim düşüyor. O yüzden biraz meyve alayım.
Burada da size anahtarlığımı gösteriyorum. Daha önce gösterdim mi hatırlamıyorum ama kendime böyle bizim hani Kaş'tan olan bir anahtarlık almak istedim. Özel bir anahtarlık. Evimi özlediğimde falan bu anahtarlığa bakıyorum. Sonrasında neyse işte Carrefour'a geldik. Geldim işte oradan eksiklerimi alıyorum. Ton balığı aldım. Burada çay aldım ve ufak ufak bir şeyler size çekiyorum. Küp şeker aldım. Ve sonrasında burada salam falan da alıyorum. Kaşar peyniri sandviç yaparken güzel oluyor. Tereyağı her şekilde ekmek arası falan, poğaçanın içine falan da güzel oluyor. Bir tane tuvalet kağıdı aldım. Ebru ile beraber gittik burada. Kendi aldıklarımı size gösteriyorum. Burada ne aldım başka? Mandalina falan aldım. Daha sonra <laughs> daha da çok şey alıyorum ama bu sefer eskiden normalde daha çok abur cubur alışverişi yapardım. Şu an birazcık daha kendimi dizginledim ve ufak da olsa diyet ürünleri almak istiyorum. Bunu kilo vermek için algılamayın. Sağlıklı yaşam için aslında. Hani vücudumu çok fazla aşırı abur cubura maruz bırakmak istemiyorum. Şimdi size artık aldıklarımı gösterebilirim tek tek. Şöyle Züber'in 2 tane nohut cipsinden alıyorum. Çünkü normal cipsler çok tuzlu ve yağlı oluyor. Ben dedim ki bu sefer bunları deneyeyim. Sonra birazcık burada diyet ürünlerini görüyorsunuz. Tabii içinde normal gofret falan da görüyorsunuz ama beni bilenler bilir. Ben daha çok normalde abur cubur alışverişi yapıyordum. Hani stoklu alıyordum. Şimdi bu sefer öyle değil. Sevdiğim şeylerden al mesela. Kek aldım ki keki mesela şekersiz çayla beraber tüketiyorum. Güzel oluyor. Çubuk falan aldım. Elma aldım. Burada kendime meyve yapacağım. Ya meyve salatası falan yapmayı düşünüyorum. Mandalina aldım, üzüm aldım ki üzüm gerçekten çok severim. Sonrasında burada görüyorsunuz zaten işte salam aldım. Lastik toka ihtiyacım var, toka aldım. Burada 5 tane tereyağı aldım. Bunu zaten markette çalışırken kendim de işte kahvaltı molalarımda zaten çok severek tüketiyordum. Bim'den de işte bu susamlı ekmeği aldım. Ekmek arası sandviç yaparım diye çok fazla seviyorum çünkü. Ton balıklı sandviç de gerçekten güzel oluyor. Tavsiye ederim. Sonra bir tane limonatam var. Bir tane saklama kabı aldım. Her zaman lazım oluyor. Kaşar peyniri aldım. Turşu aldım.
Ben bu tarz böyle bebek turşuları daha çok seviyorum. Yurtta akşam yemekleri biraz yağlı oluyor. Bu yüzden mideme dokunduğu için ben de genelde soda tüketiyorum. O yüzden böyle altılı soda aldım. Böyle iki tane Burçak'ın şöyle ürününden aldım. Bir tane dankek almışım. Çay aldım. Bunlar böyle paketli olarak çaylar daha iyi olur diye düşündüm. Bu gofreti çok sevdiğim için bundan aldım. Çubuk aldım. Zannetmeyin ki bunların hepsini bir günde tüketiyorum. Elbette tüketmiyorum. Arkadaşlarım geliyor. Ebruşumla falan beraber biz böyle çay partileri yapmayı severiz. O yüzden böyle çoklu ürünler de aldım. Ufak diyet ürünleri de aldım. Hani denemek istedim. Bakayım kendim hani tek başına bir şeyler yapabilir miyim diye. O yüzden bir tık da sağlıklı yaşama dönüş diyebiliriz. Hani kan şekerimi dengelesin. Çok böyle abur cubura hani yüklenmeyeyim gibisinden. Bu şekilde.
Tekrardan merhaba. Yurda hazırlık sürecimi beraber yaşamış olduk. Aslında sizin de gördüğünüz gibi market alışverişi yapıldı. Yurda artık iyice yerleştim. Evden getirdiklerim vardı işte. Annem çoko krem koymuştu, fındık koymuştu. Onları yedim, onlarla konuşuyorum falan derken öyle bir şekilde artık günler geçmeye başladı. Adaptasyon sürecinde zaten hani bir sorunum olmadı. Çünkü zaten artık bu hani 4. yılım, işte 1. sınıflar geldi. Odamıza yeni bir arkadaşımız hani geldi falan. Şimdilik maşallah diyeyim her şey yolunda. Maşallah diyeyim her şey şimdilik hani yolunda geçiyor. Diğer arkadaşımız zaten yine videonun içerisinde söylemiştim. Tanıdığım biriydi zaten. Çok da seviyorum kendisini. O yüzden böyle güzel. Arada kızlarla sohbet ediyoruz falan. Şimdi her şey güzel geçiyor. Ben de işte burada videonun sonunu sizlere hani çekmek istiyorum hani. Çünkü baktım hani video aşırı uzun değil, aşırı kısa değil. Dedim hani editi de yaptım. O zaman neyi bekletiyorum? Tutup da bir haftanın dolması ya da 2 haftanın dolmasını beklememe gerek yok hani. Video gayet güzel ve hoş izlenebilir olduğu için dedim ki ben bunu sizlere paylaşayım. O yüzden şimdi editi bitirdim. Bu videonun sonunda ekliyorum ve daha sonra sizlere paylaşıyorum. Ben sonradan da ne yapıyorum? Shorts videolarını editleyeceğim. Daha onlar var. Sonradan da yeni bir üniversite vloguna başlayacağım. Yavaş yavaş dersler düzene otursun. Ondan sonra zaten ufak ufak kitaplar alınacak. Kitaplarla beraber ders çalışmaya başlanacak. Sonra günü gelecek diyeceğim ki AGS'ye başlıyoruz. AGS'ye beraber çalışacağız falan derken A planı B planı derken uzun bir serüven bizi bekliyor. Daha bitirme tezine hiç başlamadım bildiğiniz gibi. Onlar da zaman içerisinde alışacağız. Bu böyle aslında işte hani evden ayrılış, hani yurda dönüş, yurda alışma süreci tarzında bir vlogtu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Lütfen videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup bol bol yorum ve paylaşım yapmayı unutmayın lütfen. Diğer üniversite vloglarımda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın. Bildirim zilini açın ki ben video yüklediğimde anında haberdar olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.